Sevgili dostlar, hoş geldiniz. İddaa Analiz programımıza hafta sonu 17 ve 18 Mayıs'ta oynanacak olan ve benim seçmiş olduğum karşılaşmalarla karşınızdayız. Yine kategori haline getireceğim. Kısa bir program olacak. 15 dakikalık bir program olacak. Kusura bakmayınız. Geçen Spor Toto programında detaylarını söyledim. Uykusuzluğum var. Çok karşılaşmanın detayına kadar inemeyeceğim ama birkaç cümle söyleyerek geçeceğim tabii ki de. Şimdi tabii bazı teşekkür edeceğim arkadaşlarım var. Bazı teşekkür etmeyeceğim arkadaşlarım var. Neden bunu söylüyorum? Çünkü Toto'da da söyledim. Bu programları izleyen arkadaşlarımız isterlerse orayı da izleyebilirler. Orada söylediğim bir şey var. Tekrarlamayacağım burada. Kategori haline getirin dediniz. 3 tane mavi sundum. Hatta bir tanesini maviden sarıya kaydırdım diye anlatmaya çalıştım. 4'te 4 oldu onlar. 3 tane kırmızı vardı. Çok zor. Bir tane skor karşılaşmam, tek skor karşılaşmam vardı. O da kazandı 5 orandan. Diğer maçların zorluklarını biliyorsunuz zaten. Sanıyorum 2 tane falan yatan var. O kadar. Geçen hafta 20 orandan aşağı kazanma ihtimalimiz yoktu programda. Bizim WhatsApp profesyonel grupları zaten çok anlatmama gerek yok. Mayıs'ın 4'ünden 3'ünden bu yana yatan günümüz yok doğru düzgün. Ana faaliyet seçtiğimiz günlerde, kasalarda iyiden iyiye çıkmaya başladı. O arkadaşlarımız kazanıyorlar. Biz tabii taahhütte bulunmuyoruz kazanacağız diye vesaire falan diye. Ama işimizi de orada yapabiliriz diye söylemeye çalışıyoruz. Yani orada yaparız, dışarıya yayınlarız. Orada yaparız, dışarıya yayınlarız. Biz sizleri yalnız bırakmamak adına bunları yapıyoruz. Ama siz, olaylar da geçti, bitti. Olay işte boykotu bilmem neyi falan anladık, biliyoruz. Tamam. Kimseye de bir şey demiyoruz. Saygı gösteriyoruz. Yapanlara okey diyoruz. Tamam diyoruz. Sıkıntı yok. Olabilir. Demokrasidir. Yapan yapar, yapmayan yapmaz. Ama 17-18 bin izlenen program 1200 beğeni alıyor. 1200 Toto'da. Ve programlar ortada. Hafta içi katıl butonundaki arkadaşlarıma söylemiyorum. Onlar yine güzel şekilde gidiyorlar. Kaç haftadır neler kazanıyorlar. Yayınlıyoruz onları da. Ben bunu anlamış değilim açıkçası. Bunu söyleyeyim. Bu birincisi. İkincisi, gönderin veya göndermeyin çok da önemli değil. Ama benden tavsiye göndermeyenlere.
3 tane şıkkınız var. Bir tanesi ya kıskanıyorsunuz olayları, ya insanların saygı gösterdiği şeyi baltalamaya çalışıyorsunuz, ya da kayıtsız kalıyorsunuz. Ya da istemeden yapıyorsunuz. Üçüncü maddeye hadi bir tane daha ekstra koyalım. İstemeden yapıyorsunuz. Beğeni atmayı unutuyorum. Unutuyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Çünkü dediğim gibi bu programların beğeni seviyesi kazanıyorsa beğeni seviyesi yüksek olmalı. Olmadığı zaman program yapmanın anlamı yok. Atistics TV'de 150 bin değil mi kanal? 150 bin olduğu için beğeni sayısı 1500, 1600, 1700 geldiği zaman da etki etmiyor. Yani bize şunu kazandırmıyor. Abone gelmiyor. Hiçbir şey olmuyor. Kanal duruyor olduğu yerde. Çıtası orası. O yüzden 1700'den 2000, 2300 üzerine geldiği zaman Toto kullanıcılarının, izleyicilerinin yaptığı gibi sürekli hep 2500, 2000, 2200 hep ama 3000'leri var bu sezon. 20 tane 3000'leri var. Yaparsak daha da arttırabilirim. Şundan dolayı laf eden de olabilir. Hafta içleri çekmiyorsun artık. Her zaman çekmek zorunda değiliz arkadaşlar. Yani gruplarımız var. Oradaki arkadaşlarımıza da bir şeyler çıkarmamız, göstermemiz, ana faaliyet yapmamız veya bugün oynamayın dememiz, kasa kontrollerini yapmamız gerekiyor. Ama hep söylediğim bir şey var. Zaten kazanırsınız kazanmazsınız ayrı. Lütfen bizim yanımızda olanlar bize destek versin. Olmayanlar vermesin zaten, onu söylüyoruz. O yüzden diyoruz ki 1300'e 1200'e yaz olsa bile bizim program yapacak ne zamanımız var ne de başka bir şeyimiz var. Biz kendi hayatımızdan birçok şeyi çıkardık, feragat ettik. Sizlerin karşısına çıkalım, sürekli bir şey paylaşalım. Programdaki maçları da takip edelim ki hani stres oluyoruz ya, size hep anlatıyorum. Ya ben onu videoda vermiştim, keşke gelseydi. Aa 1-1 bitti videodaki geldi gibi heyecanlanalım. Ama inanın bu programda öyle bir şey olmayacak. Umarım, çalıştım ben ama umarım hepsi yatar. O 1200 tane arkadaşım var ya, onları tenzih ediyorum. Ben onlara yine bir şekilde çok öne çıkardığım karşılaşmaları bir gruba toplarım. Toto'da yaptık ya öyle değil mi? 2000 kişi var orada. Onun gibi gene kazandırırız bir şekilde. Yani ben 10 gün program yaparım orada. 7 günü kazanır zaten. Ortalamamız, istatistiğimiz o. Ama emek vermeyen, basmayan, destek vermeyen demiyorum bakın. Beğeni, dislike'a da bastığınız zaman işe yarıyor. Dislike'a bas. Mesela nefret ediyorsun, dislike'a bas. Bunu yapmayan arkadaşlarımıza yar olmasın oynadıkları. Onu söylüyorum. Burada bir emek var, bir şey var. Bunun karşılığında bu beğeniler 1200'de bir daha gelirse ben de diyorum ki fazla çıkmayayım ben ekrana. Siz kendi çapınızda yapın, başka yerlerden bakın. Gazete, Instagram falan, onlar arkadan havlarlar falan. Oralardan bakın, yapın kombinlerinizi. Tamam. Öyle bu konuda anlaşalım. Tekrarlamıyorum. Çünkü bu konuları bırakmıştık, geçmiştik. Ama ben en son artık tamam. Kaç tane program oldu o zaman öyleydi. Okey 1200 1000 tamam 1200 1300'e iddaa analiz programı falan yapmıyoruz ve söylüyorum direkt net olarak da söylüyorum.
O 1200 kardeşim, 1300 kardeşim, 1400 kardeşim kim? Biliyorlar zaten kendilerini. Hem rozetleri var hem logoları var yanlarında. Onları tenzih ediyorum. Yani siz sevgili dostlarımızı tenzih ediyorum ama izleyip ekrana bakanlara sitemlerimi iletiyorum. Onu söyleyeyim. Yayıncı işinde bu iş önemlidir. Beğeni işi önemlidir. Göndermek zorunda mıyım? Hayır, değilsin. Değilsin. Kalabalık yapma o zaman. Aşağıda 18.000 yazmasın. İzleme. Sonra katılda niye program yapıyorsunuz diyorsunuz ya. Aha işte bu yüzden yapıyorum işte. En azından like mike uğraşmayayım. Adam oraya 50 lira dahi olsa ödesin. En azından şirketteki çocukların cebine 3-5 kuruş para girsin. Derdim o. Çünkü parayla ilgili bir iş yapıyoruz biz. Öyle kolay değil bak. İti var, kopuğu var. Seni bilmem ne işte onu diyen var, şunu diyen var. Dediğin gelmedi diyen var. Şikayet ettim diyen var bilmem ne. Bir sürü şeyle uğraşıyoruz. O yüzden yapmayın arkadaşlar. Bakın hep yasal uyarılar çerçevesinde gençlerin bu işlerden uzak durması gerektiğini, kumarın bile ne kadar, yani ciddi anlamda kumarın ne kadar tehlikeli olduğunu, bahis işin içinde olabilir. Evet, devletimizde şans oyunları kurumları olabilir, doğru, ama bunların da uyarılarını yaparak 8 yıldır karşınızda bir şeyler anlatmaya çalışıyorum ve gençlerin bu işlerden uzak durması gerektiğini her seferinde söylemeye çalışıyor ve hayatınızı da etkilemeyecek şekilde bu işlere kafa yormanız gerektiğini söylüyorum. Ama keyif için oynadığı zaman mükemmeldir diye de söyleyen biriyim. O yüzden lütfen ama lütfen bizi de anlayın. Önümüzdeki sezonda hafta içi olmasının tek nedeni bu. Ben burada her programda beğeni dilenecek değilim. Bir yere kadar da geldi yaşımız. Onu da söyleyelim. O yüzden bu iddaa analiz programlarında yok Toulouse 1-1 gelmiş, 5 oran 5 oran bilmem ne. Geldim mavilerin hepsi full gelmiş 4,5 oran. Ne oynadıysa 4,5 katını almış. 1200 beğeni olmaz. İmkansız. İmkan yok. Bunu da söyleyeyim. Ha, detay vermem. Ben işimi doğru yaptım. 1200'den fazla arkadaşım yapmadı. Bugün de ben işimi doğru yapmıyorum. Siz yaparsınız yapmazsınız bilmiyorum. Devam edelim. Telefon numaramız 533 047 35 83. İyi kalender, dürüst arkadaşlarımı beklerim. Ben tutturmuyorum. Yatıyorum da arada, bilginiz olsun. Kasanız gidebilir, gelebilir. Danışmanlık yapıyorum. Bu işi doğru yaptığıma inanıyorum. Yanımda olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Hala daha 120'nin üzerinde üyem olduğu için de çok şanslıyım. Katıl butonlarında 2200 kişi var. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Büyüklerimin de ellerinden öpüyorum. Genç kardeşlerime de teşekkür ediyorum. Nabza göre şerbetli ilerliyoruz. Kumar oynamıyoruz. Bahis çekliyle birlikte devam ediyoruz. Bunları belirtelim. Rakamda falan yazmadım oraya, görüyorsunuz. Hangi stake'lerde kazandı, hisselerde onları yazıyoruz. Mükemmel gidiyorlar. Hiç onlara karışmıyorum. Onlardan bir şey bahsetmiyorum. Yazında devam edeceğiz inşallah. Zaten bu algoritmaları falan iyicene çözdük. Sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum bundan sonra iddaa tarafında.
Daha çok futbol programlarında da beklerim. Tartışacağımız arkadaşlarımız, güzel futbol çerçevesinde konuşacaklarımız varsa onlarla da programlarımızda konuşuruz. Fırat Akbaş'a çok teşekkür ediyorum desteğinden dolayı bizlere. Süper, süper chatle göndermiş. Estağfurullah. Teşekkür ederim. Onları söylemek istemedim. Kusura bakmayın efendim tekrardan. Rahatsız olan varsa lütfen sizlere söylemedim. Kime söylediğimi çok iyi biliyorlar. Devam edelim. Evet, maçların beklentisi bu. Piyasa bunları oynuyor. İsterseniz oynayabilirsiniz. Düz iddiacılara söylüyorum bunu. Geçelim Bora. Ekran kaydı alabilirler. Maçları söyleyeyim ben. Saint-Étienne, Toulouse karşılıklı gol var. Mavi. Kategorimiz mavi.
Bu hediyeydi ama.
Hediye de mi var?
İki tane Delux vereceğim.
Bu, skor mu soruyorsun buna? Tamam. Saint-Étienne Toulouse maçının skorunu soruyoruz. Dilaks'a şey yapacağız sizi. Davet edeceğiz. Bir hafta boyunca içerikleri görebileceksiniz.
Bir de Valencia.
Katıla. Valencia Atletik Bilbao maçında da yine skor sormuş. Evet.
Tamam, başladık.
İlk maçımız hangisi? Celtic mi? Celtic Saint Mirren. Ev iki tane gol atacak bana göre bu maçta. Şampiyon zaten Celtic, futbol oynuyor. Üçüncü golü bekleyeceğiz. Atarlar mı bilmiyorum. Kasabilirler, kasmayabilirler. Sarı o yüzden. 1.64'lük oranı var. Ev 2.5 gol üstü. Hani hafta içi konuştuk. Feyenoord'da vardı bu olay. İki tane atacak. Tamam. Üçü atacak mı? O var. Ona göre denkleştirebilirsiniz. Sadeleştirebilirsiniz. 1.32'den 1.31'den nasıl isterseniz alabilirsiniz. Ben 3. golün zorlanmasını sarı kategoride değerlendiriyorum. Sporting Lisbon Guimarães maçı var. Burada da Lisbon'un kendisinin 2 ila 3 gol atabilme ihtimali var. Şampiyonluğa oynuyor. Ama ben diyorum ki bu karşılaşmada 2.5 gol üstünü 1.47'lik oranıyla alacaksak şunu da düşünmeliyiz. Maviden alamayız tabii 3 gol çünkü Guimarães de var burada. Biraz daha temkinli de oynayabilir. Guimarães burada gol atabilir. O yüzden kırmızı kategoride çok yüklenen bir Lisbon olduğu için iyi de bir takım Guimarães. Bir de bana para kazandıran bir takım. Karşılıklı gol varlarını 1.97'lerden grubumdakiler iyi bilirler. Değerlendirdiğim bir takım. Henüz daha geçen haftalarda da aldığım bir takım. Guimarães gol atarsa Sporting Lisbon'a maç komboya gidebilir. Kombonun oranı da 2.17 orandır. İsteyenler kırmızı kategoriden bunu değerlendirebilirler. Korona Kielce Rakow'la oynuyor. Rakow sevdiğim bir takım. Üçlü oynayan bir takım. Sert bir takım. İzlemeye de başladım. Biraz geciktim ama önümüzdeki dönemde Polonya Ligi'nden de bahsedeceğim sizlere. Şimdi detaylar var. Anlatmayacağım onları. Ben diyorum ki Rakow maçı kazanmayı yakın olan taraf olsa da 1-0'lık bir skor beklentisi ve 0-2 çifte şanslık bir maç gibi gözükse de ben iç saha takımının içeride oynamış olduğu iki tane maç özeti izledim ve takımı oldukça beğendim. Herhangi bir dış etken olmazsa ev sahibi Rakow kalesinde gol bulacaktır. Rakow'un doğal, doğal golü olabilir. Karşılıklı gol var 1.79 kırmızı kategoride bu karşılaşmada. Devam edelim.
Sion Grasshoppers'la oynayacak. Grasshoppers da genel itibariyle alan kapatan bir takım sezon boyunca. Ama bildiğiniz gibi burayı da takip edenler varsa İsviçre Süper Ligi küme düşme grubu burası. Grasshoppers'ın beraberliğe yatacak ya da oynayacak yönünde bir oyun olmaması gerekir bu maçta. Ha neyde olabilir? Sion karşısında 1-0 öne geçer. Ondan sonra bu söylediğimizi yapabilir. Gol de yiyen bir takım değil kolay kolay ama Sion evinde çok tehlikeli bir takım. Ön tarafta özellikle 4 tane ofansif oynatan bir takım. Ve çok iyi de bir bench'inin olduğunu söyleyelim bu sezon. İsviçre'yi takip edenler bilirler. Yedek kulübesi çok iyi bir takım. O yüzden Sion'a karşı dayanamazlar gibi geliyor. Bu yüzden sarı kategoriden yine karşılıklı gol var değerlendirdiğim bir takım. Çünkü burada Sion'un galibiyeti bir işe yaramayacak. Tamamen rehavet ve rahatli bir rahat bir karşılaşmaya çıkacaklar. Ama Grasshoppers'ın işi var bu maçta. Yani puan yetmeyeceği için o risk alacağı dönemler karşılıklı gol varı izlettirebilir. O yüzden sarıyı aldım ortaya. Bunu da belirteyim. Yine bir karşılıklı gol var ve üst maçıymış bu. Bunu da belirteyim. Karşılıklı gol var ve üst şeklinde değerlendirirseniz 1.89 civarında bir oran, yani 1.90 civarında bir oran sarıdan ama bu sefer alabiliriz. Yani biraz daha yatkın bir maç gibi gözüküyor. Saint-Étienne Toulouse mavi maçımız. Saint-Étienne iç sahada bulur diyorum ben. Toulouse'un herhangi bir iddiası yok. Saint-Étienne kazanmak zorunda. O bize karşılıklı gol varı, hatta riske giderek değerlendirelim. İlk yarıda Toulouse'un deplasmandan beklenmeyen golün geleceği yönünde bir değerlendirmem var. İki oranı var. İlk yarı Toulouse atarsa kırmızı yapabilirsiniz. Ama mavi maç olarak karşılıklı gol varı sizlere öneriyorum. O kategoride bir değerlendirdiğim karşılaşma. Tam 1.39'luk oranı var. İsteyenler değerlendirebilir. Yurt dışında 1.45'lere kadar görebilirsiniz. Rapid Wien Sturm Graz pazar gününde oynanacak bir karşılaşma. Zor maç bu. Neden zor bir maç? Çünkü şampiyonluk turunda Sturm Graz'ın kazanması gereken bir maç gibi gözüküyor. Atıp yatma ihtimali olabilir. Çok gol olmayabilir. Ancak deplasmanda oynuyor burada ve Rapid'in iç sahasına genel olarak bakıldığında bu sezon problem yaşayan bir Sturm Graz olabilme ihtimali var. Oyunu itibariyle çok iyi bir takım. Bütün ligin üzerinde futbol oynayan bir takım kesinlikle katılıyorum. Ancak Rapid Wien iç sahada bence ki bu sene Avrupa Kupalarında da takip ettiğimiz bir takımdı. Bu Sturm Graz'a karşı gol bulabilir. İki tane doğal karşısı bulabilir. O yüzden genel itibariyle bu karşılaşmanın değerlendirmesi yine aynı Sion maçı gibi ve Guimarães maçındaki denemelerimiz gibi combo şeklinde olacak. Combo karşılıklı gol var ve üst dersek bu maça 1.74'lük bir oran alabiliyoruz. Bu da sarı kategoride devam edecek. Gent'le Genk oynuyor.
Üst denebilir, karşılıklı gol var denebilir veya kombolar değerlendirilebilir ama benim izlemiş olduğum Gent ve Genk aynı değil. Gent gol yememeye çalışan, atma sorunu olan bir takım. Genk geldiğinde atan bir takım. O yüzden bir tane golü var mı deplasmanın var. İkinciyi beklerim. Burada bu değerlendirmeyi yaparım ve 1.54'lük oranıyla deplasman 1.5 gol üstünü maviden öneriyorum siz sevgili dostlarıma. Real Sociedad Girona maçı var. Karşılıklı gol var aldım doğrudan. 1.70'lik oranı var. Yine sarı kategorilerde değerlendirilebilecek bir maç. Çünkü Girona Valladolid maçında bir oran manipülasyonu vardı. Onu da hafta içerisinde arkadaşlarıma anlatmaya çalıştım. Ben bu maçı 2.5 gol üstü oynamak zorunda mıyım? Niye? İlk yarı 1.5 üstü açmış, gol açmamış. Gol atmasına rağmen Girona ilk yarı offside oldu. Ayrı ama maç ne oldu Bora? Üst bitmedi. Oran manipülasyonlarından biraz da çıkarabiliyorsunuz. Ama çok gol kaçtı. Şimdi maçı izleyen biri de şunu diyebilir. Oranla ne alakası var? Ya yok da vardı orada o. Çok kaçtı doğru. Tamam, direkten döndü. 17 pozisyon kaçtı. Okey. Öyle bir maçtı o. Ama burada San Sebastian'da öyle bir şey olmama ihtimali yüksek. Girona'nın deplasman oyunu San Sebastian'da Sociedad oyununa karşı ters gelebilir. Ama kim daha fazla gol atar bu maçta Bora? Sence? Bence Sociedad atar. Sence de Sociedad atar. Aynen öyle. Bu maç bence karşılıklı gol var olur. Sociedad ikinci yarı devam edebilir. Burada yine canlıcılar için yine sarı kategoride değerlendirdiğim bir karşılaşma. Valencia Atletik Bilbao maçının genel 1.5 gol üstü 1.41 oran ve maviden değerlendirilebilecek bir karşılaşma. Kırmızı kategoriye çekecek olursak 2.5 gol üstü 2.09 oranı gösteriyor bize. Kırmızı kategoriden neden? Hemen söyleyelim. Valencia maçı niye üst olur? Valencia'nın sezonu bitti. Avrupa kupaları için sadece Rayo'yu yakalama ihtimalleri var ama var. Sadece ihtimalleri var. Olacak diye bir şey yok. Atletik Bilbao tarafında Şampiyonlar Ligi iddiası devam ediyor. Zaten alt taraftan gelen bir Villarreal var. Oradan düşebilme ihtimalleri de yok. O yüzden benim düşünceme, futbol bilgime göre Atletik Bilbao genel kendi oyununu oynamayacak bu maçta. Yani biz bu maçı kaybetsek de daha şansımız var diye de düşünebilirler. O yüzden biraz rahatlık olabilir. Valencia'da da o mental olacağı için hiç takımları attıktan sonra yatalım düşüncesi kafalarında olmayacak veya kurcalamayacak diye düşünüyorum. O yüzden çok güzel 3 gol falan sesinin çıkabileceği 2.09 oranlardan bir karşılaşma olabilir ama biz bunu 1.41'den 1.5 üstünden doğrudan mavi kategoride değerlendiriyoruz ve 1.5 gol üstü şekliyle şahsım ben öyle düşünüyorum, değerlendiriyoruz. Sizler de aklınıza yatıyorsa bu karşılaşmaları değerlendirebilirsiniz. Tabii ben gruplarıma daha güzel karşılaşmalar vardı. Burada da yine maviler vardı. 6-7 tane daha karşılaşma var. Onları da ayırdım. Hafta sonu ana içeriklerimi gerçekleştireceğim. Bugün biraz dinlendikten sonra inşallah hafta sonunda kaç haftadır ne oluyorsa inşallah arkadaşlarım aynısını yaşayacaklar. WhatsApp profesyonel spesyal grubumuzda ve katıl grubumuzda özellikle imza maçları serileri mükemmel gidiyor ve medya desteği de açıyorum ki gene açacağım bu hafta sonu. İnşallah gene kazanırsınız, o ayrıdır.
Söz vermeyelim. Bizim elimizde olan bir şey değil ama açacağım ben. Bir günü değerlendirirsiniz. Bunu söyleyelim. İnşallah kazanırsınız diyelim ve telefon numaramız tekrardan da geldi. Dediğim gibi buraya gelecek olan arkadaşlarımızın biraz kendisinin iyi olması gerekir. Bunu da hangi yönde söylediğimi biliyorsunuz sevgili dostlar. Çok da teşekkür ediyorum. Profesyonel gruplar özellikle ve canlılardaki ilerleyiş de bizim için çok çok önemliydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda tekrardan görüşmek dileğiyle. Beğendiyseniz, isterseniz beğeni gönderebilirsiniz. Hoşçakalın.